Asil nereye geldik aşkım?
Alamadım.
Hayvanat bahçesine geldik ama bakın. Çok kalabalık.
Bir de ayaklarımızı mı taktık?
Asil de motora oturdu. Çok yoruldu. Sabahtan beri sıra bekliyoruz değil mi?
Evet.
İnşallah gireriz.
Ama niye gelmiyorsun ya?
Asil orada ne var? Değişik kuşlar varmış. Sülün varmış. Ne o aşkım?
Şiş.
Şişmiş. <laughs> Tüylerini kabartmış. Sülünmüş o. Bak orada hindi var herhalde.
Orada bir şey yok gibi ama.
Var var, orada nasıl var? Gel.
Bakalım bak bunlar neymiş? Bir sürü var. Tokat tavuğuymuş. Evet. Asil gördün mü? Çok güzeller. Evet, kuyruklarına bak. Bak. Bak, çok güzel. <laughs> Gördüm.
Bir tane daha var.
Bak. Evet. Asil dönüyorlar, gördün mü? Bak hep burada koyunlar var. Asil bak burada bir sürü var. Maymunlara bak. Kocaman bir de. <laughs> Gidiyorlar.
Gel Asil.
Çok güzel. Bak orada da kaplan da var. Asil gördün mü kaplanı? Buraya mı geliyor acaba? Çok güzel. Bayıldım.